Tomruğu atalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yorumlardan devam ediyoruz. Klasik kraliçe domuzcuk istenmiş. Şu an onunla oynuyorum. Karşıda bir beyit var. Şunu attık. Ulan dart köprüde durdu. İskeletleri atalım. Hadi oğlum. Ulan o tomruk sayesinde bir tane vuracak. Neyse biz de domuzcuklarla atağa çıkalım. Birazcık nefes aldırmamız lazım. Deprem kuleye vursun en kötü. Tamam olur abi. Bir tanesi kuleye gitti. Çok güzel. Evet. Kesin prenses atacaksın. Bak bunu bu, bu tutarsa abi çık oyundan. Hadi kalk kalk lan, kalk git lan. Al tomruğu. E öyle ezber oynamakla olmaz. O tomruk dartı halleder. Hadi. Abi şu evrim ulan ne ölmez bir silah şövalyeymiş ya. Paket de çöpe gitti. Depremi tuttuk abi. Tamam, iskelet ordusunu atacak. Attık tomruğu. Tamam çok güzel bildik abi. Hemen domuzcukları çevirdik. Kulübe dönmeden domuzcukları atacağız. Sonra depremle maçı bitiririz. Ulan oğlum aklının içindeyim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı, aboneliğinizi bekliyorum. Tokmağı yapıştırdım elemana.